Dünyanın en gereksiz kanalının en gerekli takipçileri. Arkadaşlar bugün size D L S iki bin yirmi birde şike olduğunun kanıtı. Abi iyi izleyin bakın gençler. Şu pozisyonda faul yok mu? Şu pozisyonda. Anam. Şu pozisyonda faul yok mu ya bir bakın. Topla bir alakası yok lan adamın. Topla bir alakası yok. Ve bakın adamlar devam ediyor. Avantaj da yok. Sonra top yine bende kalıyor ama gol olmuyor. Oradan ben Hakim Ziyech'le serbest vuruştan golümü atabilirdim. Ama hakem sağ olsun işkence olduğu için vermiyor. Bay bay gençler, bu arada çok sinirliyim. D L S'den daha iyi iki tane de elimde video var. O videoları da atacağım.